İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Kültür Sanat Ajandamızdan notlarımızla karşınızdayız. Uluslararası Ayvalık Film Festivali başlıyor. Türkiye'den ve dünyadan ödüllü yapımlar. Festival programında öne çıkanlar. Justin Timberlake'in de üyesi olduğu doksanlı yılların sevilen grubu NSYNC, yirmi yıl sonra yeni bir şarkıyla geri dönüyor. Geçtiğimiz elli yılın en sevilen müzisyenlerinden, aşk şarkılarının unutulmaz bestecisi Chris de Burg İstanbul'a geliyor.
Senin adın Mustafa.
Yeni filmler, sergiler, festivaller, hepsi ve daha fazlası şimdi Gece Gündüz'de. Sinema severlerin merakla beklediği Ayvalık Uluslararası Film Festivali bugün itibarıyla başlıyor. Festivalde on dokuz Eylül'e dek hem Türkiye'den hem de dünyadan elli yedi film gösterilecek. İşte festival programında öne çıkanlar. Festivale dair merak edilenleri festival direktörü Azize Tan N T V'ye anlattı.
Berlin ve Cannes gibi önemli festivallerden ödüllü filmler, Karanlık Gece'den Kar ve Ayı'ya Türk sinemasının öne çıkan yeni yapımları, ilk filmler, belgeseller, çocuklara özel yapımlar, söyleşiler, paneller. Ayvalık Uluslararası Film Festivali başlıyor. Türkiye'den ve dünyadan elli yedi filmin gösterileceği festival, Todd Haynes imzalı May December filmiyle açılacak.
I Açılışımızı Todd Haynes'in e, filmiyle yapıyoruz. Bir skandalın peşinde Natalie Portman ve Julianne Moore'un başrollerini e, oynadığı ve e, bu filmde e, sinemacılar sinema yapmaya çalışırken e, adlı bir e, bölümde gösterilecek. Bu sene e, Cafer Panahi, Todd Haynes, Michel Gondry, Nanni Moretti hep e, sinema yapmaya çalışırken karşılaşılan zorluklar, buhranlar üzerine filmler seç, e, çektiler. Biz de onları bir bölüm altında e, topladık. E, geniş bir uluslararası seçkimiz var. Burada e, göstereceğimiz filmler arasında bu yıl Berlin Film Festivali'nde gösterip çok beğenilen Öğretmenler Odası var, e, İlker Çatak'ın. Şeflerin Aşkı bu yıl Cannes Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü kazandı. E, bu filmle bağlantılı olarak da filmin hemen hemen her sahnesi e, mutfakta geçiyor. E, insanlar yemek yaparken geçiyor.
Uzaklaş biraz buralardan.
Ne biliyorsan anlat.
Festivalde Türk sinemasının da en yeni örnekleri yer alıyor.
Uzun metraj filmlerimiz arasında e, Fikret Reyhan'ın Cam Perdesi'ni göstereceğiz. E, Ayşe Polat'ın Kör Noktadası'nı göstereceğiz. Ayşe Polat da geliyor. O normalde Almanya'da yaşıyor çünkü. E, Ayna Ayna var, Belmin Söylemez'in uzun bir aradan sonra çektiği. O da ekibiyle birlikte burada olacak, bizlerle birlikte olacak. E, Karanlık Gece e, gösterilecek e, Özcan Alper'in filmi.
Festivalde ayrıca ilk filmler ve Ayvalık, Godard'a Saygı ve Anılarına bölümlerinde önemli filmler ve belgeseller sinema severlerle buluşacak.
Belgesellerin üçünü bir ayrı bölümde e, topladık. E, Kadınlar Nasıl Başarıyor adı altında. Ki Mihri, e, Hatice ve e, Düet. E, aslında birbirinden çok farklı türde belgeseller bunlar ama her üçünde de e, kadınların bir şekilde hayatlarında inat ederek, e, ısrar ederek ve e, çok çalışarak nasıl başardıklarını e, anlatıyor.
Festivalde gösterimlerin yanı sıra film ekiplerinin katılımıyla gösterim sonrası söyleşiler, filmlerin temalarından hareketle paneller düzenlenecek. Festival on dokuz Eylül'e kadar devam edecek.
Evet, Ayvalık ve sinema nasıl olacak? Biz de merakla bekliyoruz. Değil mi ki Cahit Sıtkı Tarancı zamanında Ziya Osman Sabah'a yazdığı mektupta denizin bütün iltifatlarına nail olmuş bir şehir demiş Ayvalık için. Bu sefer yedinci sanatın iltifatlarına nail olacak, heyecanla bekliyoruz.
Sırada müzik dünyasından heyecan verici bir haber var. Boys bandler biliyorsunuz, genç erkek vokal grupları, altmışlı yılların Beatles'ı, seksenlerde New Kids on the Block ve günümüzde de belki de Koreli grup B T S'in çok önem arz ettiği müzik endüstrisinin çok önemli bir sahası. Fakat doksanlar ve iki binlerin başı deyince tabii ki çok önemli bir grup geliyor aklımıza. Justin Timberlake'in de üyesi olduğu ünlü grup NSYNC yirmi yıl sonra yeni bir şarkıyla geri dönüyor. Peki grubu yıllar sonra geri döndüren motivasyon ne oldu? Şarkı ne zaman, nerede yayınlanacak? Ayrıntılar haberimizde.
Bye Bye Bye, I Want You Back, It's Gonna Be Me, Lance Bass, J C Chasez, Joey Fatone, Chris Kirkpatrick ve Justin Timberlake'ten oluşan doksanlı yılların popüler grubu NSYNC yeni bir şarkıyla geri dönüyor. M T V Video Müzik Ödülleri'nde Taylor Swift'e ödülünü sunarak hayranlarına sürpriz yapan grup, yirmi yıl aradan sonra Better Place adlı şarkıda buluştu. Şarkı, DreamWorks'ün Trolls Band Together adlı filminde yer alacak. Better Place adlı şarkı yirmi dokuz Eylül'de platformlarda olacak. Film ise on yedi Kasım'da sinemalarda.
NSYNC hayranları tabiri caizse nefesini tuttu ve bekliyor. Müzik dünyasından bir güzel haberimiz daha var. The Lady in Red dersek hemen hatırlayacaksınız. Geçtiğimiz yılın en sevilen müzisyenlerinden, aşk şarkılarının unutulmaz bestecisi Chris de Burg on bir yıl aradan sonra İstanbul'a geliyor. Sanatçı yirmi altı Ekim'de İstanbul'da konser verecek.
The Lady in Red'den Don't Pay the Ferryman'a,
So you must pay me now. Don't do it. You must pay me now. Don't do it.
Missing You'dan The Traveler'a, yetmişlerden günümüze unutulmaz aşk şarkılarına imza attı. Kadife sesiyle romantizmin adı oldu. Arjantin asıllı İrlandalı pop rock sanatçısı Chris de Burg, on bir yıl aradan sonra konser vermek üzere İstanbul'a geliyor. Sanatçı, yirmi altı Ekim Perşembe gecesi Lütfi Kırdar Anadolu Auditorium'da hayranlarıyla buluşacak. Profesyonel müzik hayatına bin dokuz yüz yetmiş dört yılında başlayan sanatçı, bin dokuz yüz seksen altıda The Lady in Red şarkısıyla tüm dünyada popüler oldu.
Lady in red is dancing with me.
Sanatçının The Lady in Red ve The Traveler şarkıları İngiltere başta olmak üzere yirmi dört ülkede uzun süre bir numarada kaldı.
There is something in his eyes, something in his hands. You can almost smell his revenge. And whoever he is after, it will be disaster. This man is gonna take him to the very
iki yüzün üstünde platin ve altın plak ödülü kazanan de Burg'ün şarkıları dünya listelerinde defalarca bir numaraya yükseldi ve bin dokuz yüz doksanlı yıllarda radyolarda en çok çalınan şarkılar haline geldi. Sanatçı bugüne dek dünya çapında kırk beş milyondan fazla albüm satışına ulaştı.
İstanbul sonbaharın serinliğinde Chris de Burgh'ün sıcacık sesiyle ısınacak. Ve yeniden sinema diyoruz. Bir yanda Mustafa Kemal Atatürk'ün lider olma yolculuğunu anlatan Zübeyde, Analar ve Oğullar, diğer yanda Martin Scorsese'nin prömiyerini Cannes Film Festivali'nde yapan yeni filmiyle Cem Yılmaz'ın Isaac'le Bir Gecesi. Sırada yeni filmlerden bir turumuz var.
Senin adın Mustafa.
Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın oğlu ile olan diyaloğu ve Mustafa Kemal'in bir direnişin lideri olma yolunda ilerlerken gösterdiği dirayeti konu alan Zübeyde, Analar ve Oğullar filminden fragman yayınlandı.
Aslıhan Güner'in Zübeyde Hanım'a, Alican Yücesoy'un Mustafa Kemal Atatürk'e hayat verdiği film on üç Ekim'de seyirciyle buluşacak.
Otur otur. Ya benim yüzüme sür.
Whose land is this? My land.
Well, our war hero has arrived. You made a good choice coming back here.
Martin Scorsese'nin Cannes Film Festivali'nde prömiyerini yapan ve büyük övgü toplayan yeni filmi Dolunay Katilleri'nden yeni bir fragman paylaşıldı.
These families together, and that estate money flows the right direction, it'll come to us.
I was sent down from Washington, D C to see about these murders.
Ünlü sinemacının Leonardo DiCaprio ve Robert De Niro ile yeniden bir araya geldiği film, bin dokuz yüz yirmilerde Oklahoma'da yaşadıkları bölgede petrol çıkmasıyla mensupları birer birer öldürülen Osage yerli halkını ve o dönem hala iptidai halde olan F B I'ın bu dava için sürdürdüğü soruşturmayı ele alıyor.
And kill these men who killed my family.
Kadrosunda Lily Gladstone, Jesse Plemons, Brendan Fraser gibi isimlerin de yer aldığı film yirmi Ekim'de Beyaz Perde'de olacak.
Regret for the rest of your life.
Yeni bir maceraya atılırken siz siz olun, kendinizin en iyi versiyonunu sunmaya hazır olduğunuzu herkese gösterin. Başlayalım mı?
Cem Yılmaz'ın Kara Komik Filmler İki Arada'nın ana karakteri Isaac'e bir kez daha hayat verdiği yeni filmi Do Not Disturb, Isaac'le Bir Gece'den fragman yayınlandı.
Ve Gece Gündüz'den bugünlük bu kadar. Yeni günde görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.